Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İsrail'in tek taraflı eylemlerine hız kesmeden devam ettiğini belirterek, İsrail tarafında, Harem-i Şerif'in statüsü ve kutsallığına yönelik radikal provokasyonlar kabul edilemez düzeydedir, dedi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, deprem bölgesinde 37.129 köy evinin inşasına başlandığını bildirdi. Suudi Arabistan, hac ziyaretlerinin sona ermesinin ardından umre ziyaretleri için vizeleri başlattığını bildirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması doğrultusunda TBMM'ye sunulan kanun teklifinin yasalaşması halinde, aile yardımı ödeneği dahil en düşük memur maaşı 11.848 liradan 22.017 liraya yükselecek. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre, geçen yıl ülke genelinde güvenlik güçlerinin müdahale ettiği 246.237 uyuşturucu olayında 313.786 şüpheli yakalandı. Van Bisikletliler Platformu'na üye 150 kişi, "Araç Senin Yol Hepimizin" sloganıyla düzenlenen farkındalık etkinliği kapsamında pedal çevirdi. Enflasyon, Haziran'da yıllık bazda %38,21'e gerilerken, bu rakam son 18 ayın en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçti. Artvin'de, Çoruh Nehri üzerinde inşa edilerek 22 Kasım 2022'de su tutulmaya başlanan Yusufeli Barajı ve HES'te su yüksekliği 177,39 metre oldu. Mardin Ovası'nda üretilen buğdaya, bu yıl ilkbaharda düşen yağışlar bereket kattı. Tarımın lokomotif sektör olduğu Mardin'de kuru tarımın ardından sulu tarım yapılan arazilerde de hasat sürüyor. MİT, PKK'nın sözde Irak istihbarat sorumlusu, diplomat Osman Köse'nin şehit edildiği eylemin azmettiricisi Celal Kaya'yı Süleymaniye'de düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. Türkiye otomobil ve hafif ticari araç satışlarında Ocak-Haziran 2023'te ilk üçte Fiat, Renault ve Ford markaları yer aldı. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençekilit Operasyonu bölgesinde iki PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini, ayrıca terör örgütü PKK'ya ait çok sayıda mühimmatın ele geçirildiğini bildirdi. Erzincan'ın Kemaliye ilçesine bağlı Başbağlar köyünde 5 Temmuz 1993'te teröristlerce katledilen 33 sivil, vahşetin 30. yılında törenle anıldı.
Gazetemiz Genel Yayın Yönetmeni Veysel Polat, arkadaşlarımız İshak Polat, İbrahim Polat ve Abdurrahman Deniz Uğurlu ile birlikte AK Parti MKYK üyesi Vildan Polat'a nezaket ziyaretinde bulundu. Ziyarette seçim sonuçları değerlendirildi. Gündeme ilişkin gelişmeler ve kentteki sorunlar ile ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. AK Parti MKYK üyesi Vildan Polat ilk fırsatta fotoğraf ve konuyu, Hazreti İbrahim Evi ve Müçük Mescidi, Cumhurbaşkanımıza arz edeceklerini belirtti. GAPgündemi ekibi olarak, Haliliye Kaymakamı Serap Özmen Çetin'e nezaket ziyaretinde bulunduk. Ziyarette yerel basının önemine dikkat çeken Veysel Polat, basın arşivi bir şehrin ve kurumlarının hafızasıdır. Bu birikimi görmek ve gazetelerdeki fikir, önerilerden istifade etmek, yöneticilerimizin işini kolaylaştırıp olgunlaştırır dedi. Ve şehir gündemi ile ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Şanlıurfa Milletvekili A. Emin Önen, Türkiye Büyük Millet Meclisi 28. dönem Asya Parlamenter Asamblesi Türk Grubu Başkanlığı'na seçildi. UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Göbeklitepe'de buğday ile yapılan 100 çeşit yemeğin sunumu gerçekleştirilecek. Şanlıurfa Harran Üniversitesi Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda, Dijital Arşiv döneminin başlamasıyla hastaların tüm tetkik sonuçları Evnabız'da görüntülenebilecek. Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, ilçedeki çiftçileri sevindirecek bir karara imza atarak yıl sonuna kadar komisyon ücreti alınmayacağını duyurdu. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doktor Üyesi Abdullah Solmaz, aile hekimlerinin önemine değinerek vatandaşların aile hekimliklerini tercih etmelerinin hastanelerdeki poliklinik ve acil servislerdeki yığılmaları azaltacağını ifade etti. Memur Sen Şanlıurfa İl Temsilcisi İbrahim Coşkun güven tazeledi. Memur Sen Şanlıurfa Hizmet Kolu İl Başkanları ile yapılan toplantıda İbrahim Coşkun'un görevine devam etmesi kararı alındı. Şanlıurfa İHH, 5 Temmuz 2009 yılından Doğu Türkistan'ın Urumçi kentinde Çin hükümeti tarafından gerçekleştirilen katliamın yıldönümü münasebetiyle basın açıklaması yaptı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Birimi personelleri tarafından Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi, GAMER, de görev yapan personel ve yöneticilere yönelik yangın, güvenlik tedbirleri ve yangına ilk müdahale eğitimi verildi.
Şanlıurfa'da kamyona çarpan minibüsün sürücüsü hayatını kaybetti. Kazada ağır yaralanan dolmuş, itfaiye ekiplerinin yardımıyla bulunduğu yerden çıkarıldı. 112 acil sağlık ekiplerince Hilvan Devlet Hastanesi'ne kaldırılan dolmuş, burada yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Karaköprü Belediyesi'nin ilçede faaliyete koyduğu yüzme havuzları sıcak havalarda serinlemek isteyen vatandaşların uğrak yeri haline geldi. Kavurucu yaz sıcaklarının başladığı Şanlıurfa'da, vatandaşlar soluğu Eyyubiye Belediyesi Batıkent Aile Otağı'nda alıyor.